Bugün üstümdeki tişörte bakacak olursan olayın ne kadar ciddi olduğunu anlayabilirsin. Ve gözümün altına bakmayı kes. Herhangi bir bad boyluk durumu yok. Sadece umarsızca yo-yo öğrenmeye çalışan biri var karşında. Ve yo-yo oynarken bazı hatalar yapabilirsin. <laughs> Çok uzun süredir herhangi bir garip oyunlar videosu çekmedim. Ve bu yüzden çok garip oyunlar birikti. Sana garanti verebilirim. Sadece aralarından bir tanesine baktım ve hayatımda oynadığım en garip oyunlardan biriydi. Ve şimdi garip oyun zamanı. Kırmızı düğmeye basma. Böyle bir oyun oynadığımızın farkındayım ama bu oyunda gerçekten basmaman lazım <laughs> galiba, ya da ben öyle düşünüyorum. Eğer basmamama durumumla ilgili bir şey yapmam gerekecekse bu çok oyunu saçma yapacak. O yüzden direkt... Ne oluyor? Bütün dillerde yazıyor mu bu? Türkçe yok, anlamıyorum. Ne yapmam gerek? <laughs> Neden bu ok bu tuşu gösteriyor anlamıyorum. Bu ne? En iyi tuşa basma ödülü. <laughs> Benim adım burada yazıyormuş. Ama... Push the red button. Oha, şarkıda bunu söylüyor. What? Butona bas. Butona bas. Benim için tuşa basar mısın? Senin için tuşa basarım peki. Ama şimdi değil. İspanya'yı ziyaret et. Sitemiz burada. Oh, reklamı geçmek için kırmızı tuşa bas. Hayır. <laughs> Hayır, bütün ekranımda olacak böyle. Bir dakika, bunlara bakmam lazım. Kırmızı tuş en sevdiğim. Kırmızı tuşa basmanı istiyorum. Amerika bunu istiyor. Sakin ol ve tuşa bas. Bu ne? Dermatolojistler ondan nefret ediyor. Yaşı 51 ama 21 gibi gözüküyor. Zamanı geriye çevirmek için kullandığı bir tane yöntem var. Kırmızı tuşa basmak. Hayır, biraz daha ikna edilmem lazım. Biri 1799 saat boyunca bu oyunda beklemiş mi lan? Dünyada çok acayip şeyler oluyor gerçekten. Godzilla. Bir daha istiyorum bunu. Just push it. Buna bassam bir şey olur mu lan? E'ye basınca niye öksürüyorum bilmiyorum. Ne zaman arkadaşlarımdan birinin kırmızı butona basmadığını görsem onları hayatımdan hemen çıkarırım. <laughs> 10 doktordan 10'u tuşa basmanı söylüyor. Tamam. Kırmızı tuşa basmakla ilgili önce bazı sorunlarım vardı. Ama şimdi daha mutlu olamam. Cildim daha temiz, görüş açım daha güzel ve inanılmaz bir odağım var hayatım adına. Daha fazla kırmızı tuşa basmayı size tavsiye edemem. Ya, hayatınızda yapabileceğiniz en... Ya benim çevirim neden bu kadar kötü ya? Daha hızlı yapabiliyor olmam lazım bunu. Eğer bunu kariyer olarak yapacaksam. Ben bu oyunu ne yapacağım biliyor musun? Şimdi alta atacağım ve şu... Bu sesi kapatacağım. Sen arkada çalmaya devam et abi. Ben de diğer oyunlara bakacağım. Game of the Year. Büyük ihtimal MLG dolu bir şey olacak. O yüzden çok fazla konuşamayacağım. Çünkü manyak psikopat sesler yüzünden epilepsi krizi geçirmekle meşgul olacaksın.
Hello, I am XX Swagman, my hashtag LO420XX, and I will be giving you your secret mission instructions today.
Bana özel bir görev mi vereceksin? Vallahi hiçbir şey anlamadım ama tek yapmayı bildiğim bir şey. Lan reload çok uzun sürüyor. Birazcık Mountain Dew. Dur lan. Oy. Wow. Wrong way. Jackie Chan ne yapıyorsun burada? Oo, 1337 mermim de var bir de. Oha, bu kadar kaynak biraz fazla değil mi bana? Ha? Hayatının en iyi no scope 360'ını görmeye hazır. Hatta bir dakika, bunu hesap makinesiyle yapabilirim sadece. Sana hayatının 1440'ını yapacağım şimdi, hazır mısın? 1, 2, 3, 4. O hareket neydi bilmiyorum. Let's go. 12 mermim kaldı ama umurumda değil. Oh! Ne oluyor? 360 çekmem lazım. Allah'ım neler oluyor? Her yer patlıyor, bir dakika. Allah'ım bu oyunu daha kötü oynayamazdım herhalde. Öyle Hitler. Hitler'in ne işi var burada? Ben ilerliyorum abi, canım azalıyor. Azalıyor mu lan? 131 canım var. Aa, bunu artıyor. Okey, okey, okey. Sonsuz mermi mi yani? Oo, oğlum sana bir şey diyeyim, bu müziklerin hepsi telifli. Boku yedim. Sürekli konuşmam lazım. Bu patlıyor mu lan? Hayır. Ama drop birazdan götümde patlayacak. Bu nasıl drop lan? Vurunca mı başlıyor? Nasıl müzik? Karar veremiyorum ne olduğuna. Bir de CS'den kalan hislerim yüzünden her ateş ederken spreyi korumak adına çömelmem gerektiğini hissediyorum. Bana güzel bir drop ver hadi. Bak 360 falan da çekiyorum hadi. Hı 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 hı. Müzikten oynayamıyorum yemin ederim. Bir dakika. Burada ne yapıyoruz lan şu an? Yok, hala basmayacağım. Oh my god. Oh hello. Wow. Bütün video böyle geçecek bu arada. Hı hı. Ölü Hitler. Hitler'in suratını göstermek bile telif sebebi YouTube'da, biliyor musun? Bak biraz John Wick stili yapacağım şimdi, hazır mısın? Hop bir gövdeye bir kap... Herif patladı ya. Gel baba. Şurayı Oo. Evet işte bu ya. Asıl John Wick zamanı geldi. Dönüyorum 1440 ve ooo 2880 mi acaba? Bir gövdeye bir kafaya abi. John Wick'i unutma. Neyse ki 548 tane daha mermim var üstünde. Explosive mi? Bu oyunda daha fazla yapamam, hayır. Tam 10. dakikada ne oluyor abi? 10. dakikada bir şey olmuyorsa bu tuşa yine basmayacağım. Bütün video boyunca bekleteceğim bunu. Tek amacım bu. Bekliyoruz.
Ha?
Hello, participant. There is a red button in the middle of the testing area. It is required of you to push the red button.
Evet.
Go ahead. Push it. Push the red button. Go to the button. See the button. Gaze upon the glory of the button. Reach out and push the red button. With your hand, any hand. Reach out, feel the red button under your fingers and with everything in your being. Push it, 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 push.
Bunların hepsini çeviremem. Bu oyunu kapamam lazım şu an. Hayır, pushmayacağım. Hayır. Hayır. Basmayacağım. Basmayacağım. Shut the fuck. Tamam. Manipüle oldum. Siktir ya. Manipüle oldum. Ve 11. dakikaya çok az kalmıştı. Lanet olsun ya. Weird World 1. Gerçekten oyunun ismi bu. Birinci oyunuymuş ve genelde ikinci oyunu çıkarmadan oyununa 1 diye seslenmezsin ama belki de bunun bir olayı vardır ya da ikincisi vardır, bilmiyorum. Yeterince araştırma yapmamış da olabilirim. Çok böyle PlayStation 1 oyunu vibe aldım müzikte ve ortam ambiyansında. Ve şu maymuncuklar bana nedense hiç güven vermiyorlar. Hani geriyor beni, anladın mı? Hani bunu benim gerileceğim bir video olmaması lazım. Öyle mi? Ne oldu lan? Bir dakika, ben gelmiyorum sana lan. Kendi kendine çekiyor. Kendine çekiyor abi, bir saniye. Ben bir saniye uzakta kalabilir miyim? Ha? Ha? Aa yo, maymun bana yaklaşmaya başladı. Ya abi diyorum işte bak. Başka maymun da... <gasps> Bunların hepsini peşime mi takacağım lan yoksa hali hazırda geliyorlar mı? Oo, bunlar benim üstüme geliyormuş zaten. <gasps> Bunlar üstüme geliyormuş. Belki kaçmamam lazım ama çok da bilemiyorum şu an. Maymunları birbirine mi dövdüreceğiz acaba? Kaç tane maymun var? Akıllı bir oyuncunun ilk yapacağı iş şu an maymunlardan birine yakalanmak olurdu. Ama neyse ki öyle bir oyuncu değilim. Oo, neden hızlandıklarını hissediyorum. Aa, karşıda var bir tane. <gasps> Şurada bir şey var lan, oraya gitmeliyim bir saniye. Bu maymunlar hızlanıyor mu lan gittikçe? Yoksa ben mi halüs atıyorum? Oo, birikmişler arkamda, bir dakika. Hayır, hayır. Bu ne? E?
Ne? Neydi bu? Neydi bu? Geri geri hızlı koşabiliyor muyum? Hayır, fuck. Bu oyunun garip olması lazımdı. Beni germemesi lazımdı. Ben şu an ne topladığımı bilmiyorum. Hala geliyor musunuz lan? Çok hızlandı oğlum bunlar. Sıkıştım. Hayır abi. Dümdüz koşacağım. Arkama bile bakmayacağım. Yok abi, daha fazla kaçamıyorum. Çok hızlandılar. Hop, taklaya getirdim. Hadi bakayım pazar. Hop. Yok yok yok. Bugün böyle oyunlar oynamayacağız. Hoşça kal. Weird Memory Game. Bu oyuna hiç bakmadım ve ne kadar garip olduğunu bilmiyorum. Ama bakalım. Yaklaşık 4 kişi oynamıştı bunu iç oda. Böyle oyunlar genelde cacık çıkar ama daha iyisini tutturmaya çalışacağım. Belki garip bir şeyler çıkar diye düşünüyorum. Sen buradasın. Sen buradasın. Hayır, bu ikisi farklıymış abi. Ha, bunu çok hızlı yapmam lazım ya. Bunu content'e dönüşmesi için bunu çok hızlı yapmalıyım. Hayır, bir dakikam varmış. Abo, bunu hemen yapmalıyım. Hayır, neden? Genelde bu oyunlardayımdır ama şu an bilmiyorum. Bu garip miydi? Eğer bana cevap verdiysen bu garip çünkü bu bir video. Canlı konuşmuyoruz. Lil Flutie 3D Director's Pandemic Edition. Bu herifin seni de çok rahatsız ettiğini farkındayım. Rahatsız edici bir şey yapmaya çalışmışlar. Çünkü videonun amacı bu, anlıyor musun? Sol tuşla işe. Gerçekten işeme mekaniği var bu oyunda. Ah. Her yere işeyeceğim. Oldu mu? Hiç sorgulamadan oyunun içine dalacağım ama. Hani niye buradayım, nasıl buradayım, ne yapacağım burada hiç bakmayacağım bile ve... Checkpoint, okey, tamam. Müzik ve ortam çok garip abi bak. Ben perspektifimi değiştirdiğimde zeminin nasıl hareket ettiğine bak. Hani resmen beni krize sokmak için yapılmış bir oyun bu. Sofya, benim salyangozumu bul. Bu biraz kabaydı ama yine de yapacağım. Yani bu tipten istediysen bu göreve sana hak veriyorum. Ve yanındayım bu konuda. Bu ne? Buraya çıkabilen zimi. Göremeyen zi. Şu kapıyı aç bakayım. Hı. Hiçbir şey göremeyeceğim bir oyun yapmışlar, ne güzel. Buradan zıplıyor muyum? <gasps> Oo, bayağı hızlanabiliyorum. Tamam, ben bu şekilde her yere çıkarım. Bak şimdi, bak bak bak. Hop. Bu ne? Aa, bu mu lan yoksa? Benim salyangozumu buldun. Teşekkür ederim. Umurumda bile değil. Şu an tek... Oh, bu ne lan? Bu ne lan? Buraya çıkacağım lan. Aa! Hayır, bu oyunun beni triggerlamasına izin vermeyeceğim abi. Yok. Hayır, sadece garipleneceğim. Diyeceğim ki bu neden böyle? Bu videonun tek olayı bu. Ne sinir var bu oyunda. Ne korku öğesi. Ne oldu lan? Ne bir korku öğesi var. O kadar zıplayabilir miyim ya? Oha. Riders Republic oldu. Bu demek oluyor ki her yere giderim böyle abi.
Bu ne? Oo, seksüel hiçbir şey yok burada. Hadi devam edelim. Burada garipsenecek hiçbir durum yok. Sadece bir minareyi tersten gördük ve uzadı. Ne? Garip bir video olacağını söylemiştim. Bu videoda herhangi bir gariplikle karşılaşabilirsin. Mesela sadece bu garip oyunlar için aldığım çok garip bir reklam var. 35 saniye falan bir baksana. Türkçesi çok garip bir reklam. <laughs> Neyse, çoğunuz bunun bir şaka olduğunu düşünürken ben gerçekten parayı cukkaladım bile abi. Oyuna devam ediyoruz. Aha. Buradan girebilir miyim lan? Girebilir miyim lan? Girebilir miyim lan? Hadi lan. İşemem mi lazım içeri Allah'ım? Ya hayır ya. Buraya niye işeyim ben? Evet galiba burayla işim bitti. Ben gidiyorum artık. Bay bay. Aa. Başka haritalar. Bir dakika, tamam, bu işleri değiştirir. Ehe. Lütfen bu yeşil şeye işemeyin. <laughs> Hayatımda gördüğüm en iyi mekanik. Lütfen bana bununla bulmaca yaptırır mısın ya? Hı. Sen de uzuyor musun? Hayır. Bu çok zor olacak. Yemin ederim çok zor olacak. Aha. Aha. Hop. Oğlum benim çocukluğum... Tam kendimi gazlayacaktım var ya. Aha. Hı hı. Hı. Tamam, hiç durmak yok. Dur durak bilme. Bunu sadece oynarsan anlayabilirsin. Hani bir mekanik yapmışlar ve hiç süzülmeme izin vermiyor. Sadece basılı tuttuğum süre boyunca ilerlememe izin... Tamam. Nasıl aşağı düştüm lan? Papaw. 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 Bu ses işe yaradı. <gasps> Papaw. Bu mantarı işeyim. Neden olmasın? Bu işeme mekaniğini biraz daha gelişmiş bekliyorum. Yani zıplamayınca beni direkt aşağı atması çok kanser bir mekanik olmuş. Anlatabiliyor muyum? Sana işeyebilir miyim?
Ve şimdi asıl oyuna geldik abi. Bu videoyu asıl çekmemin ana sebeplerinden biri bu oyundu. Çünkü bir manyak bir algoritma kullanarak diyeyim bir oyun yapmış ve neredeyse 100.000 tane falan leveli var. O yüzden videoya girmeden önce birkaç tanesine baksam bir şey kaybetmem diye düşünüyorum ve kafayı yedim. Oyun böyle başlıyor. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama çok güzel gözüktüğüne eminim. Büyük ihtimal AI generated bir şey ama hadi gidelim. Hem de bir sürü fontla yazılmış. Ha işte burada Evan Bakra'dan bir şeyler. Bunların hepsini okudum gerçekten. Ama çok manyak ya. Bunu açıklamaya çalışmayacağım yani. Okumak isteyen okuyabilir. Ama benim asıl göstermek istediğim şey bu manyaklık abi. Bu oyunun kaynak kodunu gerçekten çok merak ediyorum. Ve oyunun ismi Brainstormed 2 Death is Not the End or Hyper Fantasia. Oyunun ismi bu. Ha, yemin ederim. Bunun ne kadar manyak gözüktüğüne zaten ilk saniyeden şahit olabilirsin. Ama asıl olay burada tıkladığın şeylerde çıkan garip şeyler, anlıyor musun? Bak, Evan Bakra, Man of the Kalfa. What the fuck is this? Bu adam kim? Bu oyunda uçup kaçabiliyorsun bir de. Şöyle bir zıplayayım abi. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Aha, bir yere yetişeceğim ama. Aha. Mesela bu ne, anlıyor musun? Bak. Hani bunu biri yapmış gibi durmuyor, anladın mı? Bak burada bir tablo falan bir şey var. Ve şu an 144 bölü 14 haritasındayız. Yani koordinatlar burası. Ve R'ye basınca yeni bir koordinata seni ışınlıyor abi. O oyunun en güzel kısmı bu. 888,815 koordinatındayız ve buraya koordinat yazarak istediğin haritaya gidebiliyorsun. İşin güzel yanı bu. Güzel bir yer bulduğunda orayı tekrar ziyaret edebilirsin. Beni şaşırtan şey buranın ne kadar sonsuz olması. Şu an burası çok dandik geliyor olabilir sana. Biraz dandik haritalar geliyor. Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne mesela, anlıyor musun? Ama bir şey oluyor bak. Aa, gene beni bir yere yolladı. Allah'ım ne oluyor? Ne oluyor? Allah'ım ben neredeyim? Bu ne lan? İşte bu ne mesela, anlıyor musun? 100.000 tane harita içinden burada bir şey kullanılarak yapılmış bunlar. Hani tamamen random kaos değil. Şuna basınca ne oluyor mesela? Şu herif burada niye var? Sen kimsin? Merhaba. Aşağı düşsem bir şöyle. Bu ne? Mesela sen nesin? Aa, bu dönüyor. Sana tıklayabilir miyim? Oy, bu ne? Yani hiç böyle random yaratılmış gibi gözükmüyor, anlıyor musun? Sanki bir psikopatın biri 35 yılını harcayıp sonsuz haritalardan oluşan bir oyun yapmış gibi duruyor. Aa, bak tıkladım, nereye geldim gördün mü? Ne bu? Bu adam ne yapıyor burada? Bağdaş kurmuş. Hey. Karşıya gidebilir miyim? Aha. O. Bak bak bak, gene bir yere bak.
Oyunu ilk açtığımda da böyleydi abi. Sadece oturdum ve gezdim. Hiç konuşamadım bile. The Greebles are artificial object designed to be used. Ha? Ne? Robert Abelson'ın yaptığı bir mevzudan bahsediyor. Yüz ve surat tanımayla alakalıymış. Ve gördüğümüz şeyleri insan suratına benzetmemizle alakalı bir şey olduğundan bahsediyor. Ve sen beni takip mi ediyorsun? Bak mesela hani bu bir insan suratı olmadığı aşikar. Ve nedense bir şey söylüyormuş gibi duruyor. Buna tıklayınca bir şey oluyor mu? Dostum, psikolojim çok bozuluyor şu an. 92,23'teyiz, bunu unutmayın. Mesela bu ne, anlıyor musun? Bunu yapay zeka ile yapmış olduğunu düşünmek istemiyorum ya. Buna tıklayınca gene bir şey... Aa, geri geldim. Aa, haritalar arası geçiş bu. Sana tıklayabiliyor muyum? Hayır. Baksana. Çok sanatsal duruyor abi. Aha. Bak mesela gözlü eller. Yaklaştıkça rengi falan değişiyor. Hani bak bunların hepsine ayrı bir kod yazman lazım, biliyor musun? Aha, tıkladım. El diyarına mı geldim şu an? Oo, sürekli düşüyorum ha. Aa. Yok abi. Tam videonun epilepsi krizi geçirdiğin kısmı burası. Çünkü ben bile rahatsız oluyorum şu an. Ne var içeride merkezinde? Aha, merkeze tıklayıp. Hı? Hı? Bu ne lan? Ne yazıyor burada? Hep düşüyor muyum yani? Olay bu mu? Ne kadar hızlı düşebilirim ki Max? Sürekli hızlanıyor musun böyle? Oo yok. Galiba sürekli hızlanıyor lan. <laughs> Bilgisayar çökene kadar bunu bekleteceğim büyük ihtimal. Bilgisayarım çökmek üzere. Buraya ne iyi olurdu biliyor musun? Belli frame rate'lerde köpeği buraya koysaydın bir çizgi film izliyor gibi olurdum aşağı düşerken. Ve bu çok güzel mekanik olabilirdi. Dur şu an, tamam yeter. Bilgisayarımdan yanık kokusu gelmeye başladı. Bunu ben yapmadım işte. Ne oluyor anlamıyorum şu an. Ve hepsinde böyle ruh hastası müzikler çalıyor ya. Bu ne yani? Bu ne? Aha. Sen nesin hocam? Niye yukarı çıkıyorum? Normalde benim oynadığım oyunlar oynadıktan sonra tamamen tükendiği için bunu oynamanızı çok fazla tavsiye etmem. Ama bu oyunun bitirilebilecek bir şey olduğunu zannetmiyorum. Bu nasıl bir oyun biliyor musun? Arkadaşlarınla toplanırsın ve büyük bir monitör boştadır. Ve bir arkadaşını oturtursun oraya ve odalarda gezdirirsin sadece. Bu böyle bir oyun birazcık. Hastalığım hala geçmedi, o yüzden çok fazla enerjik olamadıysam üzgünüm ve garip oyunlar çekmeye de gerçekten özlemişim. Video outro'su yapacak kadar psikolojim bozulmuş da olabilir ama bozulmamış da olabilir.